Evet, e, bir yıl öncesinde kapatılan ve halen kapalı olan Esendere Sınır Kapısı'ndayız. Bizim Hakkari e, Oda Başkanları olarak, Hakkari ve Yüksekova'daki oda başkanlarımızla birlikte buraya geliş amacımızın buradaki sınır kapısının e, açılması yönünde bir çağrıda bulunmak. Buradaki sınır kapımızda gerçekten binlerin, binlerce ailenin günübirlik geçim kaynağı olan e, ve burada e, günübirlik e, yaşamlarını idame ettiği bir sınır kapısı. Dolayısıyla bölgenin can damarı olan bir sınır kapısı ve e, bu sınır kapısı bir yılı aşkın bir süredir kapalı. Başka sınır kapılar açık. İran'dan her gün e, Türkiye'nin birçok yerine onlarca uçaklar e, kalkıp iniyor. Yine Türkiye'nin birçok yerinden İran'a onlarca uçak kalkıp iniyor. Eğer salgın kapsamında bu sınır kapısı kapalı tutuluyorsa e, şöyle akla şöyle bir soru geliyor. O zaman koronavirüs salgını e, havadan bulaşmıyor mu? Neden hava yolları açıkken karayolları burada kapalı kalıyor? Dolayısıyla bizler e, meslek odası örgütleri olarak, meslek örgütleri olarak bu çağrımızı burada e, yapmak istiyoruz. Bu kapının bir an evvel açılmasını talep ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçenlerde yine Çukurca Üzümlü sınır kapımızı ziyaret etmiştik. Orada bazı temaslarda bulunmuştuk. Yine önümüzdeki günlerde Derecik Umurlu sınır kapımızı ziyaret edeceğiz. Ee, yaklaşık on yıldır fiili, e, resmi olarak açık olmasına rağmen fiili olarak halen kapalı bulunan Derecik Umurlu sınır kapısındaki ziyaretimizden sonra da e, yaptığımız gözlemlerimizi e, ve temaslarda e, bulunduktan sonra bütün bu sorunları, sıkıntıları e, raporlayıp ilgili birimlere, Ticaret Bakanlığı'na e, sunmayı, sun, sunacağız. E, sonrasında buradan şu çağrıyı da yapmak istiyoruz. Esendere Gümrük Kapısı'nda e, karşı taraf İran'la serbest bir pazar alanının açılması konusunda bazı girişimlerimiz olacak. E, çünkü burada vatandaşlarımız İran'a gidip ürünleri, günübirlik çalışan arkadaşlarımız, insanlarımız İran'dan yaptıkları alışverişlerini burada gümrük kapısında, sınır kapısında açılacak karşılıklı e, serbest pazarda e, bu ürünlerini almaları durumunda daha iyi bir e, ticaret alanı oluşacağını oluşacağı kanaatindeyiz. Dolayısıyla bu konuda da girişimlerimiz olacak ileriki dönemlerde ve bu kapının e, bir an evvel açılması e, çağrımızı bir kez daha yenileyelim.
Valla karşılıklı orada şu dağın eteği bayağı bir taştan bir ovası var orada. Bu tarafın mühimmat yerleri var. Dere var.